Bu turnuva Türkiye'de kompetitif Pokemon oynayanların kendisini göstermesi için büyük bir fırsat. Bu turnuva artık geleneksel bir turnuva. Bu turnuva Türkiye'deki Pokemon ustalarının buluşma yeri olarak görülen Pokemon Master PMN'nin tüm Pokemon severleri aynı çatı altında toplamaya çalışan büyük bir turnuva ve bu turnuva Türkiye'nin Pokemon turnuvası. Tanıtım yüzü üyelerimizden King Deoxys Kopuz Oyun kanalı, kendisi Göksel'in kanalı ve Göksel Pokemon Go'da Türkiye'de benim tanıdığım Pokemon'cular içerisinde Pokemon Go'da bir numara. Kendisi kanalında Pokemon Go videoları yapıyor. Aynı zamanda Pokemon'un oyunlarını da oynuyor. Oyun serilerinde yapıyor ve Pokemon'la ilgili daha pek çok videoya imza atıyor. King Deoxys'in kanalını mutlaka ziyaret etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Kendisinin toplulukları da var. Pokemon Go oynuyorsanız özellikle kaçırmayın derim. King Deoxys sizi bekliyor. Tanıtım yüzü üyelerimizden Reşat Artan'ı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu kez bir TikTok sayfasıyla sizlerleyim. YouTube kanalı değil. Reşat Artan'ın Artan Reşat ismindeki TikTok sayfasında Pokemon animesinin ve Pokemon filmlerinin parça parça görüntülerini görüyorsunuz. Pokemon filmleri hakkında, Pokemon animesi hakkında bölümleri yayınlıyor. Bunlar hakkında videolar paylaşıyor. Güzel bir izlenmesi, güzel bir takipçisi de var. Sizlere bu TikTok sayfasını tanıtmak istedim. Tabii ki linki hemen yan tarafta ve açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tanıtım yüzü üyelerimizden Mr. Anderson'da sizi tanıştırıyorum. Mr. Anderson'ın YouTube sayfası hemen şu an arkamda. Kendisi Pokemon'la ilgili bir kanal ve Pokemon TCG yani Pokemon kart oyunları ile ilgili videolar yapıyor. Eğer Pokemon kart oyunları ile ilgiliyseniz, Pokemon kartlarıyla haşır neşir olmak istiyorsanız tam da sizin için bir kanal. Ayrıca kendisi her ay çekiliş yaparak Pokemon kartları ve Pokemon kartları ile ilgili ürünler vermeyi istiyor. Mr. Anderson'ı takip etmek için linkiniz hemen yan tarafta ve açıklamalar kısmında. Yıllardır, yıllardır, yıllardır sizlerle birlikte forum dönemimizden, site dönemlerimizden ve YouTube kanalı dönemlerimizden yaptığımız artık 11.sini düzenliyoruz. Tam 11 kez, 10 kez bugüne kadar düzenlediğimiz Pokemon Master turnuvalarının bir yenisi daha geliyor. Türkiye'de kompetitif Pokemon oynayan arkadaşların, kompetitif Pokemon'la ilgili olan arkadaşların, Pokemon severlerin kendisini gösterebilmesi için, bir turnuva yaşaması için elimden geldiği kadarıyla bugüne kadar bu turnuvayı yaşattım ve 2022 yılında da Pokemon Master Yaz Turnuvası başlıyor. 2014 yılında ilk turnuvamızı düzenledik ve bugüne kadar düzenlediğimiz bütün turnuvalar ve bütün şampiyonlar şu an ekranlarınızda. Onları bir görelim.
Hepsini yine buradan tebrik etmek istiyorum. İlk günden bugüne çeşitli tabi şampiyonlarımız oldu. Birçok katılımcı oldu. Birçok kişi bu turnuvaya katıldı. Hala katılmaya devam ediyor. Ve bu yılda 2022'nin şampiyonunu arıyoruz. Bakalım 2022'de kim şampiyon olacak? Eğer katılmak istiyorsanız bu video kuralların, katılım koşullarının ve diğer tüm ayrıntıların anlatıldığı bir video olacak. Hadi başlayalım. Pokemon Master yaz turnuvaları yaklaşık 2 yıldır, 3 yıldır double turnuva olarak yapılıyor. Eskiden single olarak yapılırdı ama single savaşların artık önemini yitirmesiyle birlikte ve Pokemon Dünya Şampiyonası olan VGC'nin de double savaşlarla yapılması nedeniyle biz de double sistemine döndük ve 2-3 yıldır galiba bu 3. turnuva olacak double olarak. Double yapıyoruz ve bu sene ilk defa birebir VGC kurallarıyla bu turnuvayı yapacağız arkadaşlar. Mutlaka ufak tefek farklılıklar olurdu daha önce ama bu sefer birebir tamamen VGC'nin koymuş olduğu kurallarla bu turnuvamızı yapıyoruz. Hemen baştan söyleyelim, ne zaman yapılacak turnuva? 10 Haziran 2022'de başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu yıl Pokemon Master Yaz Turnuvası Haziran ayında başlıyor. 10 Haziran'da başlıyoruz. Yani ben video yaptığım an itibariyle yaklaşık 25-26 günlük bir süre var. Yani hazırlık için de gayet ideal diye düşünüyorum. Hangi oyundan yapacağız? Hemen bunu da söyleyelim. Pokemon'un çok oyunu çıktı son dönemde ama hala resmi turnuvalar Pokemon Sword Shield oyunları üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Biz de Sword Shield oyunları üzerinde 3. turnuvamızı böylelikle yapmış oluyoruz. Ama bu son olacak tabii ki çünkü Scarlet Violet çıkıyor. Muhtemelen gelecek yılki turnuvamız Scarlet Violet üzerinden olacak. Bu da bir nevi aslında 8. nesle veda turnuvası da diyebiliriz. Katılım koşulları nedir? Tabii ki herkes, yani bir Nintendo Switch konsolu olan, online üyeliği olan ve Sword Shield oyununa sahip olan herkes bu turnuvaya katılabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Katılım koşulları ise şu şekilde, zaten ekranda da göreceksiniz. Öncelikle size söylenen bütün kuralları kabul ettiğinizi söyleyeceksiniz. Yani siz bu kuralların, eğer bu turnuvaya katılıyorsanız bu turnuvada konulan bütün kurallara uymak zorundasınız arkadaşlar. Yani turnuva savaşları başladıktan sonra turnuva bitimine kadar kural bozacak hiçbir şey yapmayacaksınız. Eğer yapacaksanız hiç katılmayın zaten. Yani savaşlara çıkmayayım, işte baktım yeniliyorum, işte bırakayım turnuvayı falan. Eğer böyle bir şey yapacaksanız hiç baştan katılmayın, hiç gelmeyin diye şimdi en baştan da söyleyeyim.
Bunun dışında dediğim gibi Nintendo Switch'e, oyuna ve online üyeliğe, bunlar tabii ki oyunu oynamanız için, bir savaşa katılmanız için gerekli şeyler tabii ki. Sword ya da Shield oyunlarından birine sahip olmanız gerekiyor. Burada bir parantez açıyorum, soranlar oluyor çünkü. Abi işte Switch Lite'la falan oluyor mu diye soranlar var. Tabii ki Switch Lite, Nintendo Switch, işte OLED Switch, hangisi hoşunuza giderse hepsi oyunu çalıştırıyor ve katılabilirsiniz tabii ki. Turnuvaya katılabilmek için 10 Haziran'da turnuva başlayacak. 8 Haziran gecesine kadar, yani 8 Haziran sonunda bana takımınızı bildirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Takımınızı neye göre ayarlayacaksınız? Onun kuralları da şu şekilde, tamamen Series 12 Mayıs kurallarına göre olacak. Series 12 Mayıs kurallarını da ekranda biraz sonra göreceksiniz. Zaten görüyorsunuzdur onları. Series 12 Mayıs kurallarına göre Haziran'da bu kural değişebilir. Yani 1 Haziran itibariyle bu kural değişebilir. O zaman tekrar bir duyuru yayınlarım. Ya da Mayıs kurallarıyla savaş yaparız, fark etmez. Ekranda görmüş olduğunuz efsane Pokemon'lardan takımınıza 2 tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. 2 tane seçebiliyorsunuz. Bu kurallardan biri. Normalde bu efsaneler yasaklıydı ama takımınızı seçebiliyorsunuz. Dynamax ve Gigantamax yapabiliyorsunuz. Böyle bir yasak yok. Onun dışında zaten Series 12 kurallarında yani yasaklı olan işte item, saldırı gibi bir şey yok. Sadece Mythical Pokemon'lar ve bazı Pokemon'lar yasaklı. Onlar zaten isteseniz de seçip savaşa giremiyorsunuz. Onlar zaten size uyarır. İşte kuralları, Series 12 Mayıs kurallarını yazdım zaten. Oradan bakarak 10 tane Pokemon'dan oluşan takımınızı kuruyorsunuz arkadaşlar. 10 Pokemon'dan oluşan takımınızı kurup bana bu Pokemon'ların sadece isimleri olacak şekilde listenizi atıyorsunuz. Yani örnek veriyorum. X kişi, yani şu isimle katılıyorum. İşte 10 tane Pokemon'larım da bunlar diyerek bana bildirmeniz gerekiyor arkadaşlar. 8 Haziran'a kadar bildirmeniz gerekiyor. 9 Haziran olmaz. 8 Haziran gecesine kadar takımınızı bana bildirmeniz gerekiyor. 10 Pokemon'dan oluşacak ve kurallara uygun olacak arkadaşlar. Bunun dışında yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Discord'dan ben turnuva ile ilgili bir Discord sayfası açacağım arkadaşlar. Zaten geçen yılda açmıştık, onu ilerleteceğim. Ben size bir Discord şeyi göndereceğim, daveti göndereceğim mail atan arkadaşlara. Onlar da oradan Discord'a gelecekler. Bu arada söylemeyi unuttum. Zaten ekrana yazmışımdır. pokemonmasterofficial@gmail.com mail adresine takımınızı mail olarak bana göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Gönderdikten sonra dediğim gibi ben de eğer kurallara uygun bir takım oluşturduysanız size Discord Davet linkini cevap olarak mailde atacağım. Oradan Discord sayfamıza geleceksiniz. Zaten bütün detaylı kurallar orada yazıyor. Direkt bakabilirsiniz oradan. Evet, bunları yaptıktan sonra yapmanız gereken sadece 10 Haziran'ı beklemek. 10 Haziran'da turnuvamız başlıyor. İşte kaç kişi katılırsa ona göre bir sistem uygulanır. Normalde son 2 yıldır Swiss sistemi dediğimiz bir sistem uygulanıyor. Bu yılda muhtemelen öyle bir sistem uygulanacak arkadaşlar. Swiss sistemi nedir? Kazananlarla kazananların, kaybedenlerle kaybedenlerin genellikle maç yapmış olduğu bir sıralama sistemi. Siz ne kadar çok savaş kazanırsanız işte sizin kadar kazananlarla savaşıyorsunuz. İşte ne kadar çok kaybederseniz de sizin gibi kaybedenlerle savaşıyorsunuz. O şekilde bir sistem. İşte sıralamada işte dediğim gibi katılan sayısına bağlı işte ilk 6, ilk 8, ilk 10 neyse girenler playoff turuna çıkar ve ondan sonra eliminasyon usulü şampiyonu bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu şekilde bir sistem olacak. Zaten dediğim gibi bunların detaylarını Discord sayfamıza geldiğinizde göreceksiniz. Daha önce turnuvamıza katıldıysanız da zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Pokemon Master Yaz Turnuvası 2022'de de sizlerle olacak. 10 Haziran'da başlıyoruz. Eğer benim bu videoda bahsetmeyi unuttuğum bir konu varsa bana soru olarak tabii ki yorumlarda sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videolarda ve turnuvada görüşmek dileğiyle.